Arkadaşlar bugün sizlerle tanıtma videosu çekeceğim. Hem de Roblox'taki nasıl hesap açılır videosunu çekeceğim. Merhaba, ben Muhammed Emin Topçu. Ee, YouTube'a yeni başlıyorum. Değil. Yani bu kanalı yeni açtım arkadaşlar. Benim eski kanalım da var. Ee, beni anlatmak istersem ben iki bin on iki doğumluyum. Ekim'in yirmi üçünde doğdum. Ee, ve şu an on iki yaşında falanım. Bir Murat diye arkadaşım var. Her neyse, özür dilerim. Murat diye bir tane arkadaşım var arkadaşlar. Ee, onun kanalına göz atabilirsiniz. Onun adı da Çılgın Oyuncu. Hepsi büyük. Ben YouTube kanalımın adını hmm, Çılgın ay yok. Deli Emin yapacaktım. Evet, Deli Emin. Deli Gamer. Ha, Deli Gamer. Deli Gamer sıfır dört. Tamam, şifre. Burayı kimseye göstermek istemiyorum. Hesabıma giriş yapabilirsiniz. O yüzden buraya e, çıkış yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, ben şifremi girdim. Siz görmediniz. Hmm. Başlayalım. Bugün Roblox'u tanıtacaktım bildiğiniz gibi. Bir de mini minnacık şöyle giysiler takabiliriz kendimize. Avatar oluşturabiliriz. Şöyle ilk öncelikle market diyor. Heh. Arkadaşlar çekilişler yapacağım ama hmm, sizin destek olmanız lazım arkadaşlar. bin abonede falan yaparım arkadaşlar. Sizin de desteğinizle çekilişler yapabilirim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ilk öncelikle. Ben böyle Roblox ve P U B G videoları çekebilirim. Yani P U B G'de short falan atarım arkadaşlar. Yani benim P U B G'de şu an şey geldi, yeni sezon geldi. Şu an Platin birim, elmasım. Adım da P U B G'den oynamak isteyenler bana istek atabilir. Adım da I D'mi söyleyeyim isterseniz. Neydi unuttum ama. I D'mi söylemeyeyim. S, S büyük arkadaşlar. iki G, G de büyük. Ee, Emin'in E'si büyük, G'si küçük. kırk bir elli sekiz. Bu arkadaşlar. S G Emin kırk bir elli sekiz. Bu kadar. Yani bunu yazın. Arkadaşlar çıkarım ben. Sizden beraber belki oynarız isterseniz. Neden bu olmadı ya?
Ve giriş videolarım böyle olacak yani. Başka bir şey yok. Sormak istediğiniz şeyler yoruma yazabilirsiniz. Yani bir içerik üreteyim mi üretmeyeyim mi falan sorun. Bunu böyle yani büyüterek beni bir milyon yapabilirsiniz yani sizin sayenizde. Biriniz bile abone olsa mesela bir başka birinize tanıtabilirsiniz. Öyle öyle tanına tanına bir milyon olabilirim arkadaşlar. Yani sizin desteğinize ihtiyacım var. Siz olmasanız bir ben bir hiçim. Bu kadar. Bakalım. Şöyle mi girsek oyuna ya? Şu an nasıl böyle? Şöyle yaptım. Şu iyi. Şu iyi. Tamam. Böyle iyi. Bir de bir tane oyuna girelim. Nereye girebiliriz? Nereye? Ben şuna girmek istiyorum. Dur buradan yazalım. Aha bak şu oyunu bir maç hani oynayalım. Başlığını da anlayacağınız gibi Roblox hesap ve tanıtım videosu. Böyle arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Azıcık şuna sesini kısayım. Ben bunu oynamıştım arkadaşlar. Çok ses var. Azıcık sesini kısayım şunu. Şimdi burada böyle e, birinci dalga, ikinci dalga diye bir tane şeyler geliyor. Şivili tuvaletler geliyor. Yani onları öldürmeye çalışıyoruz. Bazı büyük e, şivili tuvaletlerin içinden kar- karakter çıkıyor. Onlar da Robux'tan alınıyor arkadaşlar. Ama onların içinden çıkabiliyor yani bir süre, bir dakikalığına. Öyle bir şey. Şu adama yardım edin kanka. Kaçak biz. Az canımız kaldı. Bu videoda bir on dakika yapacağım. Çekeceğim. Çok uzun uzun çekmemeye özen göstereceğim arkadaşlar. Edit falan da yapabilirim. Yani Roblox'ta ne bileyim P U B G'de. Hmm, başka adam yok mu ya?
Bir de arkadaşlar haberiniz varsa Squid Game'in ee, Squid Game'in kaç, yirmi bir Kasım'da yirmi iki Kasım'da gerçeği çıkıyor yani. Gerçekten öldürmüyorlar ama öyle bir para var. dört yüz elli altı won mu öyle bir şey. Öyle numaralar var. Hatta hatırlarsanız dört yüz elli altı numara ev sahibi oluyor arkadaşlar. Öyle yani size ön planda bir bilgi vermek istedim. Arkadaşlar şu an, şu an bu ee, öldüm. Arkadaşlar şu an bu telefon annemin telefonu. Yani benim kendi telefonumda ama bir beş altı ay kaldı ya da bir yıl. Süreçte onun için süreçte aldığımda daha güzel videolar yapacağım ve daha da güzel içerikler üreteceğim. Etkileşim diyorum mesela bak. Bu ödül için yarın gel diyor, anladınız? Bak şunlarda hmm, Robux'la siz bana yardımcı olursanız bak şunu alabilirim mesela. Kaç Robux? yedi yüz doksan dokuz Robux. Dur aldığı gibi yapacağım. Dur şuradan bir keseyim, belki bir şey gelir, bir şey gelir. Arkadaşlar ben baktım. Hmm, üç yüz üç yüz T L. Hani gayet bence pahalı. Yani bunu almam için bayramı falan beklemem lazım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Deli Gamer. Gamer.